Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. ProMods haritasıyla Türkiye haritası diye bildiğimiz iki K yirmi dört haritasını bir arada kullanabilir miyiz? İnanın bu konu hakkında çok soru alıyorum ve e, video aracılığıyla bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi ben oyunumu açtım. Haritalarımı aktif ettim. Ancak nasıl dizdiğimi öncelikle ben size bir göstereyim. Bir giriş ekranına bir gelelim. Şöyle modlara tıkladığımız zaman öncelikle arkadaşlar iki K yirmi dört yani Türkiye haritasının dizilimini yapıyorsunuz şu şekilde. Bu haritayı dizdikten sonra tabii şu anda bir elli üçteyiz. Onu da aklıma gelmişken ifade edeyim. Türkiye haritasını dizdikten sonra ProMods dosyalarını diziyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi. ProMods dosyalarınızı dizdikten sonra eğer varsa Orta Asya, ki benim var, e, Orta Asya'nın çünkü bir elli üç için desteği geldi. Orta Asya haritalarını da dizdim ben. Orta Doğu haritasının bir elli üç sürümü henüz çıkmadığı için Orta Doğu haritasını eklemedim. Orta Doğu haritasının da güncellemesi geldiği zaman onu da Orta Asya'nın üstüne doğru dizeceğim. Bu şekilde dizilimini yapıp ProMods'la birlikte kullanabilirsiniz diyeceğim ama ProMods'u biraz pasifize ediyor. Onu da birazdan haritada göstereceğim. Ve haritada kaymalar e, meydana geliyor. Bunu tam tersi dizerseniz, yani önce ProMods dosyalarını dizip de en son Türkiye dosyalarını dizerseniz bu sefer oyun sizi atıyor. Benim gösterdiğim gibi, ekranda gözüktüğü gibi dizmeniz lazım. Neyse, şimdi gelelim oyuna tekrar. Kariyeri devam et diyelim. Oyun bir açılsın bakalım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ekranda iki K yirmi dördün logosunu görüyorsunuz. Oyunumuz açıldı. Hemen M tuşuna basalım. Bazen nadiren de olsa benim gösterdiğim gibi dizseniz dahi oyun sizi atabilir. Tekrar denediğiniz zaman sorun kalmayacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi Türkiye haritamız karşımızda. Şurası da ProMods Orta Asya. Fakat biraz önce dediğim gibi maalesef haritada biraz kaymalar meydana geliyor. Ve ProMods'un meşhur İzlanda ve Kirkenes'ini haritada göremiyorum. Bakın normalde İspanya burada olması gerekirken İspanya burada. Ya da İngiltere. Ekranda görüyorsunuz, burada olması gerekirken İngiltere burada. Valla e, ProMods haritası saçma sapan bir hal alıyor. ProMods diye bir şey kalmıyor. İşin açıkçası zaten ProMods haritası Kirkenes olmadan, İzlanda olmadan haritaya ProMods demek de pek doğru olmaz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Beraber kullanmak istiyorsanız. Şayet ProMods Orta Doğu haritası da olmuş olsaydı şuraya doğru bir genişleme söz konusu olacaktı. Ama sıkıntı ProMods'un kendisinde.
Ne Kirkenes var ne de İzlanda. Şuranın aktif olması lazım. Aktif değil maalesef. Peki Kirkenes garajına gitmek istediğimde gidebilecek miyim? Ona bir bakayım. Şuradan Kirkenes garajına gidebilecek miyiz? Oyun hata verecek mi? Onu merak ediyorum. Tabii o kadar çok garaj var ki maşallah. ProMods bölgeleri gözükmüyor bakın. Gidemiyoruz maalesef. Evet. Yani kısacası ProMods pasifize olmuş oluyor arkadaşlar. Beraber kullanamıyoruz. Yani bu iki K yirmi dört haritasında böyle. iki K yirmi dört Türkiye haritasıyla ProMods'u beraber oynama şansımız maalesef yok. Bunu öğrenmiş olduk bu videoda. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.